ये silsila.
Mişti! Mişti.
Ne oldu?
Hiçbir şey. Sadece yüzün buradan ışık alıyor ve çok daha iyi görünüyor. Tanrım Mişti. Çok güzel görünüyorsun.
Veer, sen benimleydin. Tüm bunları kim hazırladı?
Sektörde seninkinden başka bir sürü etkinlik şirketi var. İşte böyle. Şöyle söyleyeyim, eğer durumu çaktırırlarsa onları kovacağımı söyledim.
Ne yani? O kadar uğraştık. Ve tüm övgü başka bir şirkete mi gidiyor?
Mişti. Neden etrafına bakıyorsun? Yoksa beğenmedin mi?
Tabii ki Veer. Beni utandırıyorsun. Beğendim.
O zaman bana bak.
Şu an sana bakıyorum.
İyi ki doğdun Mişti. Hadi, pastayı keselim.
Veer, bir şey söyleyebilir miyim? Ailemle pasta kessek olmaz mı? Onlar olmadan eksik hissediyorum.
Tamam, nasıl istersen. Ama pastayı bir keselim. Bir lokma al.
İyi ki doğdun.
Sürpriz!
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun kızım.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun. <laughs> Mutlu yıllar.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun. <laughs> Tanrı seni korusun.
İyi ki doğdun Mişti.
<laughs> Vay canına Veer, çok teşekkür ederim. İşte şimdi mükemmel oldu.
Özür dilerim Miş. Doğum gününde kalbini kırdım. Ama umarım anlamışsındır. Sürprizden dolayıydı. Ailenin senin için çok önemli olduğunu biliyorum.
İyi ki doğdun Miş, aşkım benim. Hadi pastayı keselim.
Parti daha yeni başladı. Lütfen kal. İyi ki doğdun Mişti.
İyi ki doğdun Mişti.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Mutlu yıllar, mutlu yıllar.
Mutlu yıllar sana.
Ruhan, hadi bizi bekletme. Bugün Mişti'nin doğum günü. Ona pasta yedir.
Ama doğum günü çocuğu pastayı önce kendi yer, değil mi?
Evet.
İyi ki doğdun.
Pari, anahtarları getir.
Tamam.
Miş, onu bana ver, ben koyarım. Şimdi gözlerini kapat. Hediyenin zamanı geldi. Ellerini öne uzat. Gözlerini kapat. Şimdi aç.
Spor araba mı? Gerçekten mi? Ne kadar düşüncelisin bir. Teşekkür ederim. Ama bu sende kalsın. Arabayı evlenene kadar senin kullanmanı istiyorum Vir.
Tamam. Fakat anahtarları senin için saklayacağım. Tamam mı?
Mişti abla, hadi gidelim de arabanın ilk sürüşünü yapalım.
Evet.
Sus bakayım. Senin çalışman lazım, arabaya binmen değil.
Hala, Tani daha gelmedi.
Tatlım Tani arkadaşlarıyla, biliyorsun onu. Arkadaşları her şeyi. Ama ona partiyi söyledim. Yolda geliyor.
Tamam.
<laughs>
Nasılsın?
Senden ne haber?
Hoş geldin.
Doğum günü kızı kim? Ve dostum, içecek ayarlamaları yapıldı mı?
Sakin olun. Her şey sırayla. Önce doğum günü kızıyla tanışın. Tamam mı?
Nasılsınız beyler?
Vay canına babaanne. Gerçekten çok güzel.
Hep mutlu ol.
Miş.
Çok iyi. Hadi.
Bir saniye. Nişanlımla tanışın. Mişti.
Merhaba.
Merhaba.
Mutlu yıllar.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Bu senin için. Doğum günün kutlu olsun Mişti.
Teşekkür ederim.
Hadi gençler, ben burada bekliyorum. Siz hala içeceklerinizle meşgulsünüz. Hadi dans vakti.
Bugün çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Yani gerçekten çok güzelsin.
Biliyorum.
Benimle gel.
Nereye?
Gel hadi.
Ama
Dans.
Tabii.
Veer çok iyi. Benimle ve mutluluğumla çok ilgileniyor. Ama ben neden mutlu değilim?
Anç, biraz daha keyifli bir şeyler olsaydı iyiydi. Ayarlasana.
Nasıl?
Yap bir şeyler işte.
Bak, bazen Ruhan abinin odasından bir şeyler alıyorum. Ama burası kalabalık.
Tamam, çok güzel. Kimse anlamaz. Hadi biraz alalım. Hem biraz eğlenmiş oluruz. Sen kullanıyor musun?
Evet ama bugün canım istemiyor.
Döneceğim. Abi, buldum. Gidelim.
Hiç fena değil kardeşim. Hadi tamamdır.
Dinle, şöyle yapalım. Balkona gidelim. Orada kimse olmaz.
Hadi gidelim.
Ha?
Affedersiniz. Benimle dans eder misiniz?
Tabii.
Bu ne yakınlık.
Hadi bebeğim. Partideyiz. Biraz eğlen.
Tabii ki partideyiz biliyorum. Ayrıca bu partiyi düzenleyen benim. Benle olan mesafeni korursan eğlenebilirim.
Çok çaresizim. Seni seviyorum.
Ne yani? Ne yapabilirim? Ben senden hoşlanmıyorum, tamam mı?
Sorun değil bebeğim. Aşıklar genelde engellerle karşılaşır. Hep böyle olur. Hadi bana numaranı versene. Bu sayede bir yerde buluşur. Baş başa zaman geçirebiliriz.
Ne yapmalıyım? Eğer herkesin önünde azarlarsam o zaman olay çıkabilir. Bu Mişti'nin doğum günü ve bunu mahvetmemem lazım.
Affedersin.
Tamam bebeğim. Çıkıp biraz konuşalım.
Gidelim.
Bu ne saçmalık? Sen ne yaptığını sanıyorsun?
<laughs> Eğlensene.
Her şey yolunda mı?
O senin arkadaşın değil mi? Sana arkadaşının tamamen terbiyesiz ve ahlaksız biri olduğunu söyleyeyim. Benim evimde kız kardeşime göz göre göre saygısızlık yapıyor.
Mişti sakin ol. Ben halledeceğim, hallediyorum.
Neyi hallediyorsun? Senin canına okuyacağım. Nasıl kardeşime böyle davranırsın?
Mişti, ben halledeceğim. Halledeceğim lütfen.
Nasıl? Haberin yokken seni arkandan öpmeye niyetlenen birini nasıl halledeceksin?
En iyisi biz ilgilenelim. Lütfen onun yüzünden partinizi mahvetmeyin. Sen benimle gel.
Hele sen. Anlamıyorum. Senin nasıl böyle arkadaşların var? Dinle. Burada aileden biri gibisin. Ve bu benim doğum günüm. Bundan dolayı kalitesiz arkadaşlarını davet etmeden önce en azından bana sormayı deneyebilirsin.
Mişti. Onlar sadece Ruhan'ın değil, benim de arkadaşlarım. Ben davet ettim. Ruhan'ın bir suçu yok. Boş yere ona kızdın. Aslında ben onları çağıracağımı söylediğimde Ruhan beni uyarmak istemişti.
Şimdi o arkadaşın benden daha önemli oldu. Hatalarını göremiyorsun. O senin arkadaşın değil mi? Neden Ruhan'ı savunuyorsun? Onların Ruhan'ın arkadaşı olduğunu biliyorum. Onun hatalarını kapatmak için neden suçu üzerine alıyorsun?
Yürü.
Aptal.
O terbiyesizlik yaptığın kızın Veer'in baldızı olduğundan haberin var mıydı senin?
Ne olmuş yani?
Aptal, idare edebildiğin kadar içmen lazım. Bak, içeride kargaşaya sebep oldun.
Rahat ol.
Veer öğrenirse sana ne yapacağı hakkında hiçbir fikrin yok.
Pari, aşık olmak dünyadaki en güzel histir.
Arkadaşlık her ilişkinin temelindedir.
Sessizliğini anladığında onun aslında senin için her şeyi yapabileceğini fark edersin.
Ona değer ver Pari. Çünkü farkında olmadan
Onun tarafından çevrelendin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.